Marmaris Gençlik Spor Kulübü Aquamasterlar tarafından yaklaşık 6 aydır hazırlıkları devam eden kısa kulvar ve açık su orka maratonu için yapılan çalışmalarda sona gelindi. 16-18 Mayıs tarihleri arasında olan Uluslararası Masterlar Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası ve 19 Mayıs'ta ise Uluslararası Açık Su Orka Maratonu yapılacak. Bu nedenle organizasyon öncesinde İçmeler'de bulunan bir otelde koordinasyon toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya AQUAMASTERS Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Demirel, Marmaris Liman Başkanı Burak Okçu, Yüzme Muğla İl Temsilcisi Hilmi Kısa, Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi, Muğla Sualtı Grup Amirliği Polisleri Sahil Güvenlik Grup Komutanlığı'ndan Yüzbaşı Temur Yılmaz, Marmaris Belediyesi'nden Sedat Kirt ve İlçe Gençlik Spor Müdürü Ahmet Kocabıyık katıldı.
Zamandır da zaten bu bölgeyi izliyorum. Sabah çok erken 6.30-7 gibi bir rüzgar var. Genelde açık deniz buradan başladığı için bu açıktan geliyor, koy içerisinde bu tarafa doğru gözle görülen bir akıntı var ama çok sert bir akıntı değil.
AQUAMASTERS Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Demirel bu etkinliği DÜNYA BARIŞI İÇİN EL ELE sloganıyla gerçekleştirdiklerini söyledi.
Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından da gelen katılımcılarla yaklaşık 300 katılımcımız olacak. 84 yaşına kadar katılımcı olacak. 3 kilometre ve 6 kilometrelik kısa ve uzun parkur olarak nitelendirdiğimiz bir parkurumuz var.
Demirel yarış parkurları hakkında ilginç bir açıklama yaptı.
Burada planımızı şöyle yaptık. Sol tarafta aşağı yukarı 1250 metre, bu otelin cephesi 750 metre, 700 metre. Bizim dikdörtgenimizin uzun kenarını 1250 metre ve karşılıklı iki tane 1250 metre, sonra da sağa sola 250'şer metrelik bir parkur olacak.
Liman Başkanı Burak Okçu parkur anlatılırken söze girerek bu belirlediğiniz parkuru keşke önceden bize sorsaydınız. Çünkü eğer bana sorsaydınız bu parkur asla olmaz derdim. Bahsedilen bütün riskler şu anda bizde. Böyle bir parkurda bu yarışın olmayacağını size söyleyebilirim. Ben şu anda toplantıya katıldığım anda görüyorum bu parkuru dedi.